Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, başarılı ve karizmatik oyuncumuz Alp Navruz tatilden yepyeni foto paylaştı. Arkadaşlar, ben de bu görüntüleri hemen görer görmez video halinde sizlere sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.